Çözüm süreci şu anda sağlıklı gidiyor. Siyasi partilerin bu sürece destek vermelerinin önemli olduğunu her defasında vurguladık. Çözüm süreci sağlıklı giderken çok anlamsız, içerikten yoksun çözüm sürecine karşı çıkmak, karşı çıkanları çözecek, bak ben size söyleyeyim. Karşı çıkanlar çözülecekler. Nitekim bunların işaretlerini partiler vermeye başladılar. Biz siyasi partilerin, rakip partilerin küçülmesi, çözülmesinden yana değiliz. Demokrasilerde siyasi partilerin iktidara alternatif olmaları gerekiyor. Bu şansı kaybetmeleri bizi çok çok da memnun etmez. Fakat maalesef içerikten yoksun, bir yanlış gideni düzeltmeye dönük bir alternatifi ortaya koyamama durumuyla karşı karşıyalar. Bence milletin kafasını bulandırmaya kimsenin hakkı yok. Millet acıları yaşadı, bu acılardan kurtulmak istiyor. Gördükleri yanlış varsa gelip bunu söyleyebilirler. Sürece katkı sağlayarak bu badireden, bu sıkıntıdan el birliğiyle kurtulmanın yollarını birlikte bulmamız, aramamız gerekiyor. Netice itibariyle bu iş çözülecek. Çözülünce de bu işte kimin ne kadar tuzu, biberi, katkısı var, o ortaya çıkacak. Ben birlikte çözmemizin, herkesin taşın altında elinde olduğu bir ortamda çözülmesinin Türkiye'nin geleceği açısından da yararlı olacağını inancı içerisindeyim. Muhalefetin bu noktaya gelmesini de bekliyoruz. Türkiye'de 10 milyon yaklaşık emekli var. Bu bahse konu yaşa takılanlar diye ifade edilen kesim ise 2000 yılından önce SSK'lı olarak çalışan, işe başlayan 5 milyon vatandaşımız. Bu vatandaşlarla ilgili o günün hükümeti, yani DSP, MHP ve ANAP hükümeti bir gece oyunun kuralını değiştiriyor. Ve sabahleyin kalkan vatandaş 10 yıl sonra emekli olacağını beklerken emeklilik süresinin 15 yıla çıktığını görüyor. Bir gecede yapılan yasa değişikliğiydi. Şimdi burada vatandaş diyor ki bu oyunun kuralını niye ortada değiştirdiniz gibi bir haklı serzenişte bulunuyor. Bu vatandaşlar bize geldiler, biz dinledik. Neden böyle bir kararı devlet almış? Gerçekten devleti duvara toslatmışlar. Çıkış yolu kalmamış, çıkış kapısı kalmamış. Böyle bir karar alınmış. Şimdi bize bazı alternatif çözümleri kendileri getirdiler. Dediler ki efendim bizim zorluklarımız var. Şu şekilde şu şekilde bir formülasyonla bizim sorunlarımıza çözüm bulunabilir mi? Biz de kendilerine bu formüller üzerine çalışabileceğimizi ama konunun çok zor olduğunu, Çünkü mesele netice itibariyle bir mali boyuta gelecekse biz 10 yıldır popülist bir politika uygulamayan bir iktidarız. Dolayısıyla burada popülizme dönük bir yaklaşım içerisinde olamayız. Mali dengeleri bozacak bir davranış içerisinde bulamayız. Ama sizin sıkıntılarınızı dinledik, anladık. Çözümle ilgili önerileriniz üzerinde de bir mali projeksiyon çerçevesinde çalışalım. Çıkış yolu varsa paylaşırız, yoksa da yok olduğunu söyleriz dedik. Tabii bu medya tarafından alındı, bilen de bilmeyen de farklı farklı yorumlar meydana getirdiler.